Konuşmaktan pek çekinmem. Bebeğin de döven var. Manyak çok ülkede de. Annesinin kafasını kesen de var.
Yarayı öptüm ellerinden, yarayı dinledi.
Ama gençlerin geniş bir kesimi şu kafada artık.
Benden onda da var dedi.
Ya biz doğru yolu pek aramayalım da neyle hipnotize olabiliyoruz onun peşinde koşalım.
Yarasını sevdim. Elini uzattı ne havada kalan en güzel hayalimiz.
O da ayrı bir uyuşturma şekli zihnini. Var yani Twitch komik anlar, kısa kesitler bilmem ne.
Yaramızı unut.
Yabancı ülkelerden toplanmış videolar. En sinir olduğum hikaye geldi aklıma. Aga be. Aga be mi? Ve o kadar artık duygusuzca söylüyorlar ki durumu. Aga be. Aga be. Aga be. Çok isterim o aga beyi diyen insanlar, Allah hepsinin annesine babasına uzun ömür versin de eğer öyle bir kayıp yaşarlarsa karşılarına çıkıp aga be demeyi çok istiyorum. İşte o zaman anlarlar. Ha biz çok yanlış bir şey yapmışız diye. Düşünsene geliyor o tip insanlardan bir tanesi. Annem babamı trafik kazasında kaybettim. <laughs> Duruyorsun böyle. <laughs> Kusura bakma. Sigara yakıyorsun. Aga be. Sinirlenirsin. Mutsuz olmana rağmen. Bu mu yani amına koyayım diye. Aga be. Ya anlayabiliyorum tamam ulan gerçek dünyada zaten mutlu değilsin de. Sanal dünyada da hiç mutlu olamayacağın, yani asla erişemeyeceğin bir mutluluğa kavuşmaya çalışıyorsun. Hayalindeki cennet değil mi? Aga be.
Durur yarayı kapatan aşk yaradan da derin. Elini
Ama bırak bari zihnimizde mutlu olalım.
havada kalan en güzel hayalimiz.
Öyle mutlu oluyorsun. İlk seni daha önce tanıdım abi. Gecen güzel olsun. Hoş geldin kardeşim. Alayım yüz lira.
Yarayı kapatan aşk yaradan da derin.
Ne yapsın ki bu gençler de? Emeğin karşılığı yok, anlayış yok, beklentiler sürekli ters tepiyor. Bu ülkenin yüzde yüzü bozuk psikolojiyle yaşıyor. Haklısın dibine kadar. Aga be. Anladın?
Elini uzattın
O kadar siklemiyorum ki yani.
kalan en güzel hayalimiz. Yaramızı unutturur yarayı kapatan aşk yaradan da
Bak bu çok güzel bir örnekti az önce yaşadığımız. Anladınız mı şimdi samimiyeti? O insanların samimiyetini.
elini uzattın havada kalan en güzel hayalimiz.
Ben Oğuz'u çok severim. Biz severiz birbirimizi. Pek de sevişiriz kendisiyle.
Yaramızı unutturur yarayı kapatan aşk yaradan da derin.
O da aynı kafada bir adam, biliyorum biler. Kartal abi sen nasıl on beş dakikada bir sigara içebiliyorsun? Ben içince bok tadı veriyor. İçme lan, niye içiyorsun sikik? Sen niye içiyorsun ya? Bana bak, bana sorsan derim ki sen lan yarram parasını ben veriyorum. İstersem sigara paketini götüme sokarım derim. Sana sorduğumda sen niye içiyorsun lan sikik dediğimde ne, ne derdim mesela? Babamın parası mı deyip övünürdün. Kesinlikle içme. Bu insanı daha cool yapmıyor ya. Philip Morris'in cool'u yapıyor ama. Her gün iki paket araç kesiyor benden. altmış altı lira. Tabii ki de normal değil. Neyse dur. Çok coolsun abi. Öyleyimdir. Hmm. <clears throat> Yıldız Tilbe dinleyesim geldi ya. Sarhoşken mantıklı konuşan çok az insan gördüm. Onlardan birisin abi. Ben hiç görmedim. Ha, bir tane bile görmedim bu arada. Biz de lisedeyken düştük o hataya. Oğlum ya ben bu arada kızlara daha havalı gözükmek adına sigara içmiyordum. Bizim evde sigara tüketiliyordu. Valide içiyordu. Ya dedim bu ne içiyor amına koyayım her gün diye evde paket bırakmış, orada denedim. Oradan başladım ben olaya. Sarhoşken herkesin maskesi düşer mi peki? Bazısının düşmüyor aga. Çok farklı erkekler tanıdım. Bak kadınlarda gör, hepsinin düş. Kadınların hepsinin düşüyor bu arada maskesi. Onlar bir yerden sonra çabuk salıyor. Bazı abiler tanıdım hiç düşmüyor amına koyayım. Ayık kafayla soruyorum. Onaylıyor ama sarhoş kafayla düşmüyor aga. O kadar kurmuş ki kendini yıllarca. Ya bu adamlar kırk beş kırk altı yaşında insanlar bu arada. O adam artık profi olmuş oğlum işin. Siksen anlayamazsın o durumu. İnandırıyor bir de. Öyle de oynuyor ki güzel. Yıllardır oynamış, alışmış o duruma.
Giden gelir mi sandın, aldandın boşa yandın, bırakıp gitti seni, neden ismini andın?
Anma arkadaş,
Değil mi?
anma arkadaş,
Şu anda böyle
anma arkadaş,
ne bileyim aşık olduğunuz, platonik olduğunuz hiçbir insan sizi bir saniye dahi düşünmüyor arkadaşlar.
anma arkadaş.
Şu gerçeği lütfen kabul ederseniz. Gerçeği kabul edin, o insandan en fazla ne elde edebilirim min peşine düşerseniz daha mutlu olursunuz bu hayatta. Yanında olmak bile mutlu ediyorsa yanında ol. Ne koparabiliyorsan onu kopar mutluluk adına. Çünkü bir süre, so- bir süre sonra görüşemeyeceksin. O insanla hiçbir irtibatın olmayacak. Yok ayrılmadım ya. Ya düşünüyorsa mı? Düşünmüyor kardeşim. Catblade, sen kaç yaşındasın birader? Bak yaştan ötürü bir otorite kurmaya çalışmıyorum. Sana gelecekten sesleniyorum. otuz üç yaşındayım. Yine Sago'nun öyle bir cümlesi var. Ben senin yaşında oldum. Sen benim yaşımda olduğunda olmuş olabilir misin bilemeyiz. Hepimiz birer bilmeceyiz diye devam eder hatta. Filozof tabii lan herif. O adam rap yapmıyor ki. O adam bütün gençlere seslendi yıllarca. yirmi. Agacım yirmi yaşındayken <laughs> dünya sikime minare götümeydi ya. Oğlum umursamamalısın kim ne hissediyor. Ben ne hissediyorum. Libidonun peşine koş. Bir daha o kadar etrafında insan olmayacak. İmkanı yok. Lisede, üniversitede de imkanı yok. Ya iş arkadaşlarını sikmeye çalışmaya kalksan çoğu evli zaten. Çember gitgide daralıyor. Bir bakmışsın göt deliği kadar ortamın kalmış. Ya o pek operasyon gibi değildir de. Aman koyayım ya modlara mı bilendiler? Banlasalar beni banlarlardı. Ben niye banlanmıyorum? Samet de ne güzel böyle komplo teorisi kurmuş. Bu gece modlara operasyon varmış. Abi sen Hamza'yla aram mı açıldı? Hoş geldin orangutan Koko. Böyle mi kuruluyor bu cümle?
Sonra ya bunlar bak, bunların fikri var bir de oğlum ya. Ne anlattığımı fark ettin mi? Aga be. Bak sana denir bu soru. Aga be. Bak insanlar anonimiklerle yazı yazıyor. Bazen o an bir coşuyor zihni onun. Beyninde bir patlama yaşıyor. Sanıyorsun ki ulan bu herif dolu biri herhalde. O nereden girdi ya? Abi bazen chat hızlı yazarken lafları yiyebiliyoruz. Niye direkt direkt mi? Direkt olmasın o. Yiyebiliyoruz ne amına koyayım? Yiyebiliyoruz. Lynch boşluk Lyon boşluk ki. Herhalde Lyon taraftarı birisi, Fransız takım. Bak bunlar üniversite okuduğunu iddia eden çocuklar ha. Sokak dayısı gibi algılama beni de, bu da okuyor. Bunlar monşer. Annesine babasına nasıl hava atıyordur? Çünkü köylü annesi babası.
Ulan parayı görünce hemen kendine geldin ibine.
Oh be Mert kardeş. Gençler zamanla anlar, hep yoruyorsun kendini. Sago'dan istediğin bir şey aç. Aa. Sago'dan. Ben bugün bunu dinledim, çok hoşuma gitti tekrardan. Çok da severim. Sago'nun büyük ihtimalle D J Tarkan'la bir sıkıntısı olmuş. Spotify'da D J Tarkan sadece altyapısını yayınlayabiliyor. Sago'nun parçası Oldu Olanlar şarkısı çıkmıyor. Sonra Sago, Sago K iki bin yirmi iki remixini çıkarmış. Çok da büyük bir fark yok ama. Klip güzel. Ben klipli kısmını açacağım, D J Tarkan'lı versiyonunu.
Ulan parayı görünce hemen kendine geldin ibine. Para bu abi, ölüyü diri siktir git.
Çok teşekkür ederim be Mert kardeş. Amına koyayım bir saattir, ne bir saati? Bir buçuk saattir. Oo. Harbi bir buçuk saattir para kazanamıyoruz. Duk. Daha doğrusu. Çok teşekkür ederim. Her Türk bu şarkıyı hayatında bir kere bir dinler. Denk gelir. Gelmediysen geleceksin.
Klip de çok kalite var.
Şimdilik kendime verdiğim sözleri tutuyorum sıkı sıkı, peki ya sonra?
Unutup gidiyorsun.
Şimdilik başıboşum ama kaybolmuş değilim de, peki ya sonra?
Gelirsin ileride. Veya şu an geldin.
Koydum omzuma yüklerimi.
Of. Çok güzel şarkı be. Yağmur arttırdı şiddetini. Böyle rap olur mu lan? Yürüdüm yürüdüm.
Çizgili yollara düştüm, düşedim düşten düştüm. Düşürüldüm, kalktım yine yürüdüm.
Hayat arabamı sürdüm.
Kendimi kaç parçaya böldüm.
Böldüğümü gördüm. O ara düşündüm.
Düşündükçe yine üşüdüm. Üzerime umudumu örttüm. Yağmurun üzerine yürüdüm, söndüm. Bir mum gibi öldüm.
Düşündüm.
Kendimi uçurumlara sürdüm.
Düğümü gördüm. O ara düşündüm. Değil miydi ya?
Koydum omzuma
Pardon. Yüklerimi.
ve yağmur arttırdı şiddetini.
En zoruma giden ne biliyor musun?
Nasıl anlatsam anlarlar, bilemedim kaç yolu var ama
Amına koyayım hepiniz. Hepiniz. Gerçekten mutlu olmanın yolunu biliyorsunuz. Ama o amına koyduğumun sikik egosundan ötürü eyvallah çekemiyorsunuz ya kendinizi. Bu sebeple yalnız kalıyorsunuz oğlum. Deneyimledim, söylüyorum. Ne zaman ki ödün vermeyi başardım. Ne zaman ki gerçekten lafta değil birini önemsedim. Hikaye o zaman değişiyor. Birine önem vermek, onunla seks yapmak, onun yanında durmak değil, onu anlayabilmek. Onun gibi düşünebilmek, empati kurabilmek. Sonra dersiniz ya biz niye yalnızız, bulamıyoruz hala o ruh eşimizi. Belki ben de daha bulamadım, bilmiyorum. Ama ben doğru yolda ilerliyorum. Kendimden ödün verebiliyorum. En son kendimden ne zaman ödün verdin amına koyayım? Öyle sikik küçük ödünlerden bahsetmiyorum. Hamza ile niye aram bozuk olsun? Hamza kardeşim benim amına koyayım. Ve anlatsam anlarlar.
Nasıl
Bilemedim kaç yolu var ama var.
ben ha gayret çabalasam da anlatmaya.
Oldu olanlar.
Nasıl anlatsam anlarlar, bilemedim kaç yolu var.
Tamam. Samet Bolu'ya gidiyor belli ki.
Ben çabalasam da anlatmaya oldu.
Çok teşekkür ederim lan Mert. Bir Sago daha açayım mı? İnsanın gerçek karakterini ortaya koyar Sagopa Kajmer şu şarkısıyla. Korel'e de açayım. Atarsan otuz bir lira açarım kardeşim. Ben bu şarkıya bitiyorum ya. Türk toplumunun yol haritasını çiziyor adam. Buyurun. Hatta sesi de size vereyim.
Ey yo, iki sıfır bir bir, aklını başına devşir. Bu senede gerçekler yüzüne karşı dost doğru gelir. Ey yo, Kajmer Sagopa bu işi bilir. Hadi gir. Aa, sa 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 go. Pa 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 pa. Check check. Go go check check check. Bu ne hüzünlü fasıl, alabora olmamak için kakanı küreklerine asıl. Güç olsa da yaşamaya çaba göstermektir asıl. İntizarına sarıl, baygınsan derhal ayıl. Bulduğun şüpheleri biriktir, zaman gidicidir yoksa mestir. Sagopa Kajmer Yunus'un ustalık eseri. Üstad sanar kendini vurgudan aciz kalfa serseri. Kötü ittifaklar elbet sona erecektir bekle. Kimse kimseyi dost gibi görmeyecek günün birinde. İnsanların kalpleri üzerinde uçuyorum salına salına. Sayfalardan kanatlarım ben koca kanatlı beyefendi bir kartalım. Zeminden tepeye kurşun sıkar onca zalim. Pençelerimle tutarım insanlar zalim balım. Olamadıklarım için üzgünüm, beni olduklarımla kabullen. Yapamadıklarımı unut, yapabildiklerimle tebessümlen. Aşk dudaklarımı kilitlese de kalbimi şair etti. O senin bildiğin aşklardan Yunus çoktan firar etti. Kalp hep yumuşak bir tabiat, düşünceler sert, işin aslını bilemezsin. Yüzüne gülücükleri çarparken ne de hoştur halin. Oysa ki herkes bir miktar zalim. Kal sağ salim, kal sağ salim. Aklını başına devşir, dikilmeden ocağına incir ağacı. Saman alevine benzer hoş hal, ekseriyeti sancı. Ne diyeyim, herkes bir miktar zalim. Kal sağ salim, kal sağ salim. Kalp hep yumuşak bir tabiat, düşünceler sert, işin aslını bilemezsin. Yüzüne gülücükleri çarparken ne de hoştur halin. Oysa ki herkes bir miktar zalim. Kal sağ salim, kal sağ salim. Aklını başına devşir, dikilmeden ocağına incir ağacı. Saman alevine benzer hoş hal, ekseriyeti sancı. Ne diyeyim, herkes bir miktar zalim.
Kal sağ salim, kal sağ salim. Yaşamak olanları izlemektir. Bir şeyleri
Abi yarrağım bilerek kapattık mikrofonu, şarkıya odaklan diye. Ya bir de söyledim sesi size vereyim de düzgün dinleyin. Abi mikrofon kapalı. Bu da şey işte, zeki evladım diye sevilen gerizekalı tayfasından. Sanıyor ki bir tek o fark etti. Vay amına koyayım.
Yaşamak olanları izlemektir. Bir şeylerin olmasını beklemek değil ama bu geçici şeyler dünyasında kalıcı kararlar almak gerçekten de zor. Aklım hep kalbimi batmaktan kurtarır. Ah, kalp yanlışlara düşerek kararır. Kapkara olur o. Karara varamamak, ah, karar verememek, işte bu dert demek. Neymiş? Doğru karar kendin için verdiğin en büyük emek ve sago ister eklemek. Bir hiçsin oğlum, bir hiçiz hepimiz gayet açık ve bir o kadar da net. Görmeyi bilene yollar çok, gözleri kör olana yapacak şey yok. Gittiği yeri bilmeyen yolcu her yere gider çünkü her yer bir yer. Düşman nerededir diye bakmana gerek yok, o zaten şu an sana bakıyor, seni görüyor, sana pis pis gülüyor. Nedenlerim kendi içinde yanılıyor ya bazen, ama bu nedenler olmadan sonuca varılamıyor, aklını buna yor. Kalp hep yumuşak bir tabiat, düşünceler sert, işin aslını bilemezsin. Yüzüne gülücükleri çarparken ne de hoştur halin. Oysa ki herkes bir miktar zalim. Kal sağ salim, kal sağ salim. Aklını başına devşir, dikilmeden ocağına incir ağacı.
Saman alevine benzer hoş hal, ekseriyeti sancı. Ne diyeyim, herkes bir miktar zalim. Gerçekten de öyle bu arada.
Kalp hep yumuşak bir tabiat, düşünceler sert, işin aslını bilemezsin. Yüzüne gülücükleri çarparken ne de hoştur halin. Oysa ki herkes bir miktar zalim. Aklını başına devşir, dikilmeden ocağına incir ağacı. Samanın evine benzer hoş hal.
Ekseriyeti sancı, ne diyeyim, herkes bir miktar zalim. Daha, daha da hayatın gerçeklerine inelim mi? Bu çakmak bozuluyor gibi. Ben bu çakmak bozulursa bu gece yarrağı yerim. Yok lan, ne hayatın gerçeği maskeli bana mı? Lise mezunu olalı bayağı oldu ya.